Şimdi engelli bir yaşlı çiftimiz var. Ona geldik. Bezini, çamaşır malzemelerini, erzaklarını getirdik inşallah. Hadi bismillah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Şekibe teyze. Şu bir kardeşimizin kurbanlık adağı. Tamam mı?
Allah razı olsun, sağ ol kurbanım.
Bu da erzağımız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hacı amca.
Nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah. Meltem T V var mı hala la? He? Meltem T V'de neydi? Şey vardı, çıkardı. Haydarbaş mıydı Meltem T V?
Ben hiç bakmam.
Ama senden de Allah razı olsun. dokuz senedir bırakmadın dedem he.
Nasıl bırakayım?
Allah razı olsun. Ben vallahi öyle şeylerle karşılaşıyorum ki.
Doğru, haklısın da.
Ben nelerle karşılaşıyorum?
Nasıl bırakayım?
Bırakılır mı?
Ölümlerimiz olmuyordu. Daha çok bakarım ben buna.
Kim öldü?
Benim kızım vardı, benim yarı yardımcımızdı. Zincan'da oturuyordu.
He.
Aha iki sene oldu, bu koronadan öldü.
Allah rahmet eylesin.
Bir de otuz yaşında kızım var Bursa'da. kırk yaşında kocası onun öldü koronada.
Kocası da öldü.
Onun da kocası öldü.
Yetimleriniz de var o zaman.
Vallahi iki tane var çocuğu, oğlu.
Aa.
Okuyor ikisi de. Onun da yok.
İnşallah ev sizin ama.
Evimden de Allah razı olsun.
Ev kimin?
Ev sahibim çok razı olsun. Bu ev sahibi bir tek gelmiş bu dünyaya.
Allah razı olsun.
Karılı kocalı.
Memlekette iyi insanlar var ha.
Tabii var.
Ödenmemiş faturam var mı?
Şeyim var bir tek, elektriğimiz var.
Getir hadi ödeyelim. Aç bakalım döşene, belki şeker falan vardır.
Şeker daha orada var.
Lokum lokum yok mu?
Yok.
Mustafa abi.
<laughs> Şeker orada.
Şu lokum vardır lokum.
Şimdi o. <laughs>
Kıyıya köşe bakkala çakkala borcunuz var mı?
Allah razı olsun. Yok yok hiç ama o öyle hiç borç etmez.
Yok.
Hiç borç etmez kurban olayım.
Eskin adam borçtan korkarmış bir ya.
Yok. Biz korkarız.
Tamam.
Sen şuraya geldiğin yetiyor. Allah razı olsun. Bir gönlümüz şenlendi. Sağ olun.
Allah razı olsun.